Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte yarım litrelik suyu tekleyeceğim. Zaman kaybetmeden başlayalım yani. üç, iki, bir, sıfır.
Bu arada arkadaşlar ben, ben e, Umut'u çekiyorum. YouTube kanalımı açacağım. Ve kanalıma abone olmayı bir de ya, like atmayı unutmayın. Bakalım devam edelim. Ay! Devamını istiyorsanız kesinlikle abone ve like atın. atın. Ee, eğer
Bu videoya e, hadi bin like gelsin, devamı gelecek.
eğer arkadaşlar bin like yapamaz bin like yapamazsanız da yani istediğiniz bir şey yapabilirsiniz ama bir olmasın, iki olmasın, üç olmasın, yedi olmasın.
Hadi ben kaçar.
Kesinlikle yedi falan bir şeyler istemiyorum. Lütfen güzel bir puan verin. yüz olur, iki yüz olur, üç yüz olur, her şey olur. Ama bak yüzlerde, doksanlar, seksenlerde, yetmişlerde de olur. Ben her şeyi kabul ederim. Ama altmış, elli falan görmek istemiyorum. Tamam mı arkadaşlar? Yoksa sizle vallahi çok küserim. Lütfen. Arkadaşlar bizi destekleyin. Lütfen. Bay bay.